Özel üçgen. Hem 30-60-90 üçgeni var burada hem de 45-45-90 üçgeni. Eğer açıları hesaplarsak şuradaki açı 60 derece. Burası 90 olduğu için tepedeki açının sol taraftaki kısmı 30 derece olmalı. Sağ tarafa bakalım. 90 derece, 45 derece. Yukarıdaki açının sağ taraftaki bölümü de yine 45 derece olur. 45, 45, 90 üçgeni olur. Şimdi biz soldaki üçgene bakalım. Şu an sarıya boyuyorum o üçgeni. 30-60-90 üçgeni. Bu üçgenin özelliği şuydu. 30'un karşısındaki kenar yani BD hipotenüsün yarısı oluyordu. Hipotenüsümüz 8. O zaman 30'un karşısı 4 olmalı. Burası 4. Şimdi 60'ın karşısı da yani AD uzunluğu da 30'un karşısının kök 3 katı oluyordu. 30'un karşısında 4 var. O zaman 60'ın karşısında yani AD'de 4 kök 3 olmalı. Şimdi sağ taraftaki üçgene bakalım. Yeşile boyuyorum o üçgeni. Şu an yeşile boyadığım üçgen. Bu 45-45-90 üçgeni. Bunun hipotenüsünü bulurken şunu yapıyorduk. Dik kenarını kök 2 ile çarpıyorduk. Dik kenar 4 kök 3. Bunu kök 2 ile çarpınca hipotenüsü buluyorduk. Çarpalım. Şu köklü olan kısımları aynı kökün içine alıp çarpacağız. Şöyle eşittir diyorum. 4 kökün içinde 3 çarpı 2 çarparız ikisini. Bu da 4 kök 6 olur. İşte bizim aradığımız uzunluk 4 kök 6'dır.